Merhabalar. Şurada yeni yıla bir aydan az bir süre kaldı. Görüyorum ki herkes yeni yıla fit girmenin derdinde. Şimdi yeni yıla fit girmek diye gerçekten bir hedefimiz olmamalı. Neden? Onu söyleyeyim. Yeni yıla fit girmek sürdürülebilir bir şey değildir. Şu son bir ayı sıkıştıracaksınız bir şekilde, darlayacaksınız kendinizi. Sonra yeni yılla beraber tekrar yemeye başlayacaksınız. Bu bizim için sürdürülebilir ve devamı gelebilen bir şey değil. O yüzden sizden ricam daha sürdürülebilir hedefler koyun. Çünkü yani yeni yıla fit girmek diye bir hedef olamaz, gerçekten olamaz. Zaten kalmış şurada bir ay. Sizce bir yılda yapamadığımızı bir ayda yapabilmek makul ve mantıklı görünüyor mu? Görünmüyor. O yüzden ne yapın biliyor musunuz? Atıyorum bu sene kilo oranınıza göre değişir. İşte haftada ortalama beş yüz gram verip ayda iki kilo versem yılda yirmi dört kilo eder gibi ulaşılabilir ve sizi strese sokmayacak hedefler koyun ve sürdürülebilir olsun. Bakın haftada beş yüz gram çok böyle ekstrem bir rakam değil. Ayda iki kilo, yılda yirmi dört kilo çok ekstrem rakamlar değil. Ama yılın sonunda yirmi dört kilo verdiğinizi ve bunu kendinizi sıkmadan yaşam tarzınıza oturtarak yaptığınızı düşünsenize ne olacak? Bir sonraki seneye kilo almadan ilerleyebileceksiniz. O yüzden ulaşılabilir hedefler koyun bu seneye. Mesela deyin ki kendime daha güzel kahvaltılar hazırlayacağım. Bu sene böyle işte kahvaltımı beş gün poğaçayla simitle geçiştirmeyeceğim. Ya da spora başlayacağım ya da yürüyüşe başlayacağım, pilatese başlayacağım. Kendinize daha olabilir hedefler koyun. Daha ulaşılabilir ve daha sürdürülebilir.